Ben Yağız Adam. Yani isterseniz evet, bugün sizlerle Onur'la birlikte tekrardan video çekiyoruz. Ee, umarım özlemişsiniz Onur'la birlikte video çekmeyi. Onur bana ışık tutuyor şu an, onun için teşekkür ederim. Onur konuşabilirsin. Konuşsana.
Konuşuyorum.
Tamam, hadi hemen biz videomuza geç. Öncelikle ne çektiğimizi söylemedim. Ee, zombi mod çekiyoruz. Bu arada yeni sürüme geçtim. Bu yüzden tüm seriler iptal oldu. Bu arada oyuna başlamadan şöyle bir şey veriliyordu hatırlarsanız. Ee, ben zaten onu yapmıştım. Onur gel, havaya atıyoruz bunu hatırlarsan Onur.
Ne hatırladım.
Atıyorum. Biz iki üç iki üç video e, yani böyle çekeceğiz. Bir de bir saatte video çekmeye çalışıyoruz. Ee, telefon ısınıp duruyor, yapamıyoruz. Bu yüzden bir like'ınızı alırım. Onur hadi geldi.
Like atın.
Evet lütfen. Gerçekten like'larınıza ihtiyacım var. O kadar telefonum ısınıyor. Eğer bu video çöp olur mu bilmiyorum. Onur sandığı al.
Alıyorum.
Onur ilk video çekerken bir espri yapmış, yapsana. Sandıkla ilgili. Bir şey demiştin, söylesene.
Evet.
Demişsin sandık küflü. İlk video çekiyorduk biz böyle tabii o zaman.
Sandık küflenmiş arkadaşlar. Çöpten bulmuşlar.
Evet. Hadi gel başlıyoruz. Sandığı al.
Bizi çöpçü sandılar.
Ben alırım. Küflü.
Çöpçü çöp.
Küf. Sandık peynire benziyor.
Sandık. <laughs>
Peynir. Peynir resmen.
Ne?
Aşağı atlıyoruz değil mi?
Hayır.
Yani aşağı atlıyoruz derken aşağı kata mı iniyoruz?
Dur. Dur dur dur. Silahımı çekeyim.
Duruyorum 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 duruyorum. Ben niye Alex'im ya?
Dur lan. Tut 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 gel.
Ben de sana ışık tutuyorum. Evet Onurcuğum, sana önemli bir görev veriyorum. Kendini yemet.
Dur yaz buraya yastık koyalım mı?
Yos ne?
Şey yatak.
Uyuyalım.
Evet.
Ha dur. O halde direkt buraya dur. E, spawn point'imizi ayarlayalım. Biz burada doğmadık çünkü.
Evet.
Evet. Ben direkt buraya ayarladım. S- e, öldüğümüz artık burada doğacağız ikimiz de.
E ben yattım.
Neredesin lan?
Buradayım.
Onur orada değil, orada gel gel. Gel gel çık. Kır yatağı. Bak doğum yerini buraya ayarladım, artık öldüğümüzde hep burada doğacağız. Tamam mı? Bak buranın üstüne.
Ha tamam.
üç, iki, bir gel atlıyoruz. Ben buradan öldürmeye başlıyorum.
Ben ışık tutayım ha.
Hatta direkt siyah. <laughs> Onur, Onur atladın ya. Sık. Biri birazcık aşağı atalım. Gel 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 gel. Onur ben bunları aşağı atıyorum. Hepsi mal. Kanka sen de düş. Onur sen atla da onlar da seninle birlikte gelsin. Ne kadar mantıklı.
Ben ne yapayım sana ya?
Ben atlayayım madem. Onur.
Bir dakika. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şu
Bomba yapabiliyor muyuz? Bir bakabilir miyiz? Crafting table yap. Bomba yapılabiliyor mu? Oğlum inşallah yine telefon yapmaz. Biz de dua ediyoruz onun için. Ne diyeyim Onur?
Onur aşağı düştüm.
Onların hepsini vuruyorum yaz. Ben de aşağı düştüm. Bak.
Ben attım.
Aa, ben ölmedim ha.
<laughs> Nasıl?
Bak ölmedim.
Nasıl ölmedin lan?
Bak.
Arkadaşlar onu gerçekten öldü. Hem de chicken tarafından chicken.
Yaz ya ben doğ doğmuyorum orada.
Chicken buradan. Onur burada bir ışık vardı. Nereden geliyor bu ışık, hala anlayabilmiş değilim. Benden mi geliyor yoksa kafam parlıyor?
Burada adam var da ben de
Neredesin sen?
ne yapacağımı anlamıştım.
Onur sen neredesin? Sen yoksun.
Yaz beni yanına ışınlasana. Buradakiler bana öyle Allah. Ben en alttayım.
Nasıl oraya düştün ya? Onur'u Yağız'a ışınlayayım. Gel bakalım. Geldim. Onur aşağı düşme, dur, hareket etme. Aşağımızda zombiler var. Onur ben atlıyorum, hakkını helal et. Önce biraz ama öldüreyim. Aa, Onur ben aşağı gidip kapatıyorum. Hayır. Onur. E, ben aşağı gidiyorum. E, sen mer onları öldür. Zaten iki üç tane kalmış. Ben gidip merdiveni kapatıyorum. Boşver, bu iş mantıklı bir fikir değilmiş. Sık. Gelin lan. Adamsınız, gelin. Onur yardım et. Onur yardım et. Onur yardım et lütfen.
Yardım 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 yardım. Silahımın mermisi yok.
Ben öldüm.
Gel de ben buradayım, gel gel.
Aa, ben en alt katlara doğru iniyorum Onur. Onur, Onur ben ee, Onur ben onları aşağı kata çekiyorum. Sen onları öldürmeye bak. Tamam. Ben onları aşağı kata çekiyorum. Aa! Onur sen git ee, ne yap biliyor musun? Yatağa koy, yatağa koy.
Doğma.
Yatağa koy orada. Onur ben onların hepsini aşağı çekiyorum.
Hepsini değil.
Hepsini çektim ben şu an. Beni öldürmelerini bekliyorum.
Aşağı düştüm ben de.
Onur gördüm ben seni. Ha tamam. Oh tamam, gel gel gel. Gel, onların hepsi aşağıda. Çoğu yani. Abo. Beni buradan... Onur geliyorlar, çabuk ol. Kapıyı kapatmamız, kapıyı diyorum. Merdiveni kapatmam lazım. Kapat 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 kapat. Tamam Onur kapattım, artık giremezler.
Ya şuna bak.
Onur sen nereden buldun o kaskı kafandaki?
Aa, verdiler.
Kim?
Bilmem sen.
<gasps> Aa ben buradan nasıl düştüm?
Hayır.
Ben senden böyle senden böyle öldüm.
Hayır ben de ölmedim.
Tamam dur. Burada ne bileyim, burada direkt tuzak yapmışlar. Bu ne? Onur ben ölüyorum. Bak dur, şuradaki zombiyi de öldüren.
Onur gel yukarı çıkalım da şurada sandık var. Uy Onur. Sandığın içinde bir sürü şey dur. Dinamit buldum. Ee, kanka şey ya bu mıçka mı neydi lan onun adı? Sen söylemiştin ya muşka ha.
Muşka.
Zombi bu arada burada bana vuruyor.
Muşka versene abi bir tane.
Bende bir tane var zaten. Ben bu aşağıdakileri öldürüyorum. Ama zehirlendiğim için de pek mantıklı değil şu an. Kanka ne haber? O, oğlum bunlar çok uzaktan vuruyor.
Aha.
Onur sen
Oo, Yaz iki tane muşka.
iki tane mi?
Evet.
Nereden buldun lan onları? Allah Allah. Oğlum nasıl buldun lan?
Gel sana bir tanesini vereyim. Bu da şey var.
Bende bir tane var zaten. Neyse hadi ver. Bir tane kalsa da sana kalsın. Onur kır kır. Bu domuz lan bildiğin. Yo domuz değil. Bu garip böyle kırmızılı bir şey lan, bu ne?
Yaz ben bir de silah mermisi buldum.
Tamam her şeyi aldın mı?
Susturucuyla silah mermisi. He.
Susturuculu silah. Susturucu mu yoksa direkt susturuculu silah mı?
Silah buldum.
Susturucu ne lan, göster.
Bak.
Ha oğlum o susturucu o taret, taret için parça taret. Oyunda taret var. Taret sayesinde ev yaptığımız orayı savunabiliyor taretler. Böyle mermileri falan var.
Hmm.
Oh, düştüm ama ölmedim.
Gel gel buraya gidelim.
Kankalar siz dur dur dur. Daha şurayı, şurada eşyalar var, orayı alacağım. Çekil bir. Sen geri çekil. Ben şuraya ya, yol yapıyorum. Oğlum tuzak gibi yapmışlar lan burayı.
Lan normal kaskımı taktım.
Ha, normal kas tamam. Normal kas kalmasın. O ışık yayıyor. Fırını alıyorum.
Dur bir dakika ben kaskı takayım.
Aşağıda zombiler var. Bak ben fırını alıyorum, sen aşağı in onları öldür. Ben geliyorum.
Tamam. üç, iki, bir atladım.
Ben de atladım.
Bismillah. Gel lan gel.
O kafandaki ışık yayıyor.
Aa bunlar almış. Almış bu adamlar.
Tamam gidelim gel gel gel. Ee, kapı nerede? Kapı kapalı.
Abi biz aşağıya kazalım.
Dur şuradan kıralım. Burada vardır belki bir şeyler diyeceğim. Bence buradaki her şey ölmüş Onur. Neredesin lan? Arkadaşlar ilk...
Ya çabuk yanıma gel.
Tamam geliyorum. Düştüm. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kime şekil çukul yapıyorsunuz?
Onu kır onu kır onu şunu kır.
Kırıyorum. Sen zaten ışık yayıyorsun. Şu an isteseler bile doğamazlar. Burada bayağı bir X P'm oldu. Onu içeride bir tane zombi var. İcabına bakabilir misin? Öf ne güzel söyledim onu.
O silah silah silah. Uzi.
Nerede aldın lan onları? Buldum. Ha zombi.
Hani lan?
Videoyu bir an başlatmadım sandım diyeceğim. Öldüm. Tüh. Arkadaşlar ben öldüm de. Bir saniye.
Aha.
Onur sen neredesin?
Burada vardı değil mi?
Uy ışık. Onur sabah oluyor gibi sanki. Arkadaşlar annem falan geldi. Neyse e, devam edelim biz. Geliyorum geliyorum. Onur ben geliyorum.
Ee, dur şuradaki çöp çöpleri alacağım, sen sen <laughs> ölmeye bak. Ben buradaki eşyaları alıyorum. Evet, hepsi boş çıktı. Ya çöp mü ne? Onur ben yanına geliyorum.
Gel ben boşlarımı buraya bırakıyorum.
Oğlum sen ne ara üçüncü katlara falan indin? Ha, geldim. Fırını niye almıyor? Fırın. Mınçıka.
Oğlum sandık var.
Mınçıka. Aa yemek. Nerede lan?
Oha kart buldum.
Ha, ne buldun?
Bu kart. Kart ne işe yarıyor?
Kart mı? Kart değil lan o, sabun. Evet, oyunda sabun var da onları tak onlarla takas yapabiliyoruz.
Tamam. Burada ne var?
Tüccar, tüccarlar falan var.
Oo bak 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 yaz.
Ne buldun?
Burada ne var?
Aa, vay köpekler.
Sen orada dur.
Saklamışlar. Onur gel bak şu aşağıdan inek. Gel.
Şurada kapı var, kapı kapı.
Gel Onur, tam aşağımızda sandık var ha. Gel hele.
Uy.
Vey! İki tane tava buldum.
Atlayayım mı ben?
Onur dur. Ben bir tane bomba buldum Onur. Onur bir de bisiklet parçası buldum.
Bende de kör var.
Bisiklet parçası. Hem de yeşil.
Aa ben bisiklet istiyorum.
Daha parçasını bulduk ama. Eğer tam ver tam tamın tam olanı onu sen atla. Hadi.
Yaz bende de bomba var. Dur bomba atayım.
Bende de var. Atma sen değil. At, Onur o at geri çekil. At koş. Koş. Tamam.
Koş koş koş.
Oğlum Onur seninki sis, sis bombasıymış.
Sis mi? O zaman atla.
Evet, o zombileri kör ediyor. Ben sıkıyorum Onur sen. İş yapına bak onların. Dur uzim var. Uzim var benim. Ne? Onur aşağı iniyorum. Orası temiz mi?
Değil.
Tamam iniyor.
Temiz olsa ben ölmezdim.
Öldün mü?
Ölmedim ama öleceğim. Ya yüz tane zombi gel.
Onur burada bir sürü zombi var. Burada da aynı. Bilemezsin şu an.
Sana nasıl gel de bir buraya bak.
Görüyorum aşağıyı. Bir saattir aşağıdayım. Yukarıya baksana, ben de oradayım. Ben sana buradan yardım... Dur Onur, e, el bombası atıyorum.
At at çabuk at.
Atıyorum. Dur.
At lan şu. Tamam atma atma atma.
Tamam atmıyorum atmıyorum. Tamam zaten yeni gördüm. Merak etme. İyisin.
Aa, hayır öleceğim mi?
Bir tane bana tava düştü.
Öleceğim mi? Ölmeyeyim lütfen.
Ölmeyecek. Zehir öldürmüyor. Zehir öldürmüyor. Kanka ne haber? Sen burada takılı kalmışsın.
Dur bir dakika. Yaz onların şeyini kır çabuk.
Spawner.
He.
Yani canlandırıcı.
Canlandırıcısını kır.
Hadi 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 hadi. Zaten sabah oldu. İstese bile artık canlanamazlar diyeceğim. Hayır lan, burada canlanabilirler.
Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bakayım. Dur. Bekle.
Dur bir dakika, bende bir şey var lazım.
Üf! Bak bak bak. Şey susturuculu Uzi buldum.
Yaz bana versene ya. Ben susturuculuğu çok istiyorum.
Arkadaşlar bu arada biz biraz konuşmuyorduk. Yani çünkü gerçekten o kadar oyunu kaptırıldık ki çok güzel oyun. Onur bir sürü eşya buldum. Bence artık bence artık şey yapalım.
Son seviyeyiz.
Neredeyse yani. Taret yapabiliriz artık bence yani. Taret, taretin, taretin çoğu parçası elimizde var. Şurada zombi var. Ben o zombiyi temizleyeyim.
Yaz burada.
Crowbar'la değil de.
Aha! Enerji içeceğim Allah.
Al al. Ne varsa al. Köküne kadar al. Canlandırıcı yine. Hiçbir şey göremiyor olabilirsin çünkü ben de göremiyorum. Şöyle ışığı açayım.
Ya sen neredesin?
Tamamen üstündeyim. Zaten seni görebiliyorum.
Ee, ben şey lazım.
Ne?
Şu kiti basmam lazım.
Kiti, kiti e, basılı tutuyorsun.
Aha bastım.
Ben de ben yine kendime bastım yanlışlıkla. Allah'ım delireceğim, yanlışlıkla kendime bastım ya. Sen buradaki sandıkların hepsini almışsın. Onun yanlışlıkla kendime iyileşme bastım ya. Malım ben. Onur aşağıya bomba atayım mı?
At.
Onur atıyoruz kaçıyoruz bak. Dur. Bende hatta şundan var. Bak Onur mayın koydum mayın. Üst, üstlerine basmalarını sağla. Onur. Kaç. Kaçtın mı?
Dur bir dakika yaz. Bekle. Bende Uzi mermisi var.
Onur bende garip bir şey oldu şu an. Onur beni attın. Onur yanıyor. Onur yanıyor. Onur yanıyorum. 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 Yanıyorum.
Pardon.
Yanıyorum. Bu arada biz en alt kata kalmışız, gelmişiz neredeyse.
Ben de.
Onur öldüm.
Ya ben şu silahı sıkayım ya.
Ö o kadar güçlü ki öldüremiyorlar işte. Onur ben en alt katta şu an kendimi savunuyorum. Bu arada biz en alt kata kadar gelmişiz. Neredeyse binayı bitirmişiz. Gelin gelin gelin. Onur üst kat dolu mu?
Üst kat boş boş.
Nasıl boş lan? Sen gel bir buraya gör. Onur boş olduğuna emin misin? Çünkü ben ölüyorum. Dediğin üst kat. Ay ben biraz şey... Oğlum.
Yaz bu Uzi'yi mermi nasıl takayım?
Onur bak diğer elini alıyorsun silahı. Mermisini. Onur.
Uzi.
Onur burada bir sürü zombi varmış. Bir sürü mayın koydum. Onlara basmalarını bekliyorum. Onur. Kahraman oldum ama öldüm. Evet. Ben senin yanına ışınlanıyorum.
Alamıyorum ki bak. Bak alamıyorum.
Oğlum o, o şey değil. O şey başka bir şey o. O taretin parçası.
Onur ben yanına ışınlandım. O, o farklı bir şey. Onur bu arada ben seni kurtardım.
E yaz bunlar nasıl doğdu?
Bilmiyorum. Onlar aşağıda bir yerden doğuyor. Sen buradaki eşyaların çoğunu aldın değil mi?
Hı hı.
Tamam hadi gel en alt kata inelim. Ondan sonra daha bir kat yok. Onur iniyorum ben.
Ben iyiyim.
Ben kurtardım bu arada günaha baksana. Tüm zombileri öldürdüm buradaki. Yani yani biraz mayın falan. Yemek varsa yemekleri al çünkü benim yerim yok. Onur, Onur, Onur yemeğimi koydum. Yemeğimi verebilir misin?
Hayır.
Öldüm. İkimiz de öldük. Onur beni öldürmüş. Onur ölme. Onur bu arada sen elli level oldun lan ben, ben senin yanına gelene kadar.
Çabuk çabuk yanıma ışınlan.
Doğru. Dur, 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 dur. Onur seni öldürdüm, özür dilerim. Burada bir sürü malzeme, hepsini kullanmamız lazım mı? Evet. Onur öldün mü?
Hayır.
Öyle ölecek misin?
Hayır. Sen buraya ışınlan.
Sen yanıma ışınlan asıl. Ah tamam, sakin sakin. Şurada bir tane adam var, onu da öldüreyim.
Yaz ben
Hı. Evet efendim efendim çabuk söyle.
o senin o şeyinde değilim. Operatörde değilim.
Nasıl?
Az bekle ha gelim yaz. Sadece az bir şey bekle.
Oğlum su can dolduruyormuş lan, yeni fark ettim. Su can dolduruyor. Onur biz burada en alt kata kadar inmişiz. Artık özgürüz. Oh kocaman binayı bitirdik vallahi. Onur ben en alt katta seni bekliyorum. Hatta dışarıda seni bekliyorum. Güneş falan var. Her şeyi aldığımıza göre bence artık gidebiliriz, gel. Bir ev bulalım, video bitirelim diyeceğim. Ev buldum. Sen yanıma gelmeye bak, hatta direkt ben senin yanıma ışınlayayım.
Dur dur. Ben gelirim. De.
Ah bak. Onur bak şöyle bir yer buldum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Koş koş içeri koş.
Bir şey olmaz, artık en güçlüler biziz lan.
Sen daha ben bir dakika bakayım. Beyzbol sopası ne?
Öf. Onur en güçlü silahımız oldu. Az önce aldığın silah en güçlü silahtı oyundaki. Şu an çok güçlüyüz.
Bu popası mermisi onun mu?
Evet. Hangisi? Onur kapıyı kırıyorlar. Tamam. Kapıyı kapıyı bırakma.
Ben sakinim valla. Anam el, bende muşka var değil mi?
Onur çekil. Onur çekil de kapıyı kapatacağım. Onur çekil, Onur çabuk. Tamam. Artık gelirlerse döveriz.
Gel la gel, bende muşka var. Bir tane koruma suratına.
Bende bir sürü eşya var bak. Sandığa koyuyorum. Bende bir sürü eşya var.
Yürü git lan.
Bende de muçka var ha. Bak bak bak.
Muşka çok iyi. Muşka çok iyi. Bak bak.
Oğlum aslında benim beyzbol sopam vardı. Bu kaç vuruyor lan? on vuruyor. Lan yanlışlıkla attım. Da kime attım? Sana attım. Yanlışlıkla sana geldi.
Muşkayla ben biraz şunları alayım.
Arkadaşlar şey e, video yani telefon ısındı, bu yüzden hemen video durdurdum. Hemen şöyle adamları gebertmeye devam ediyoruz.
Aa bak bu bu. Bende bir bu var.
Bakayım.
Bak bu. Bir bu var.
Ha.
Bu da mı Tales'in şeyi?
Ha. Yok o tuvalet. Evet o tuvaletin parçası.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar videoyu bitirin ben çünkü ya, yarım, yirmi dakika oldu ve bu yirmi dakika benim için bir saat gibi geçti ve ben öldüm. Hep burada.
Kim öldürdü? Ben öldürdüm.
Sen.
Doğru. Çünkü elimdeki silah.
Geç olduğu için aslında videoyu bitiriyor, yoksa alakası yok. Ben ışınlanıyorum. Onur'un ben yanına çık, ben mi Onur'un yanına gittim şu an? Ya. Şimdi en aşağı ineceğiz. Hatta gel direkt burada videoyu bitirek. Gel.
Evet.
O halde Onur ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Ee, videoyu like atın. Ee, şu anda gerçekten bayağı izleniyor videolar. O halde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yağız adam.
Videoya like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.